Herkese merhabalar. Konumuz sonradan alınan ek isimler gerçekten insanların hayatlarını etkiler mi? Bir faydası olur mu? Bu soruların cevaplarını vereceğiz. Öncelikle sonradan ek isim almak gerçekten insanların hayatlarında bir etki yapıyor mu sorusunun cevabı evet. Fakat burada en önemli konu bilinçli bir şekilde ek isim alınması. Çünkü kendi kendine işte çakra harflerini hesaplayıp işte bu benim eksik çakrama denk geliyor deyip kendi kendine zihinden bir isim seçmek her zaman çok da iyi gelmiyor. Sonuçta ek isim almak herkesin aslında asıl nedeni, isteği ek isim alırken hayatında daha önce çözemediği problemleri, sorunları varsa, önünde engeller varsa yeni ismin yeni enerjisiyle hayatı farklı bir pencereden görerek önceden yapamadığı şeyleri yapabilmek, asıl amaç bu. Yani isimler, harfler frekans üzerine olduğu için ve harflerin hayatımızdaki çakrasal değerini de düşünerek ve isimlerin anlamını da aynı anda birleştirirsek bizde olmayan bir enerjinin bize sonradan ek isim olarak verilmesi aslında pozitif anlamda kesinlikle katkı sağlıyor. Fakat bazı harfler sonradan alınamıyor. Yani sonradan alınabiliyor aslında da alındıktan sonra kişide problem oluşabiliyor. Neden? Özellikle biz iki tane çakra harfi var. İki çakra harfi. Bir tanesi 6. çakra harfleri Fatsa'nın F'si, Ordu'nun O'su, Ördeğin Ö'sü. Ve 7. çakranın harfleri peygamber kelimesinde yer alan P, Y, G ve ekstra yumuşak G harflerinden oluşuyor. Bu iki çakranın harflerini sonradan zihinsel bir mantıkla kendi eksik çakraları tamamlama adıyla ek isim olarak aldıklarında kişiler bilinçli farkındalıkla değil sadece zihinden giderek aldıklarında hayatta zorlanabiliyorlar. Aslında bunun şöyle bir nedeni var. İkisi de beyin çakra harfleri. Birisi 6. çakra, birisi 7. çakra. Beynin sağ beyin ve sol beynin dengeli çalışması ile ilgili bir durum. Sonradan verilen ek isimle o çakra dengeli çalışmaz. O iki çakranın en önemli özelliği hakkı verilerek ilerlenmesi. Yani 6. çakra mükemmelliyetçi bir çakradır. Negatifinde korku, evham, endişe duyguları yaşatır, insana vesvese yaptırır. Siz ona sonradan bir isim, harf ve isim vererek o vesveseden kurtaramazsınız. Aksine kendinin mükemmel olduğunu, olmadığı halde mükemmel olduğunu, herkesin yanlış olduğunu düşünebilir. 7. çakra için de şunu söyleyebilirim. PYG ve yumuşak G harfleri eğer sonradan verilmişse kişi de Analitik zeka ile ilgili 6. çakra görsel hafıza, 7. çakra analitik zeka ve sonradan verilen bir harf ya da harf kümesi 7. çakra ile alakalı uzmanlaşmak demek. Ne, neden, niye, niçin sorularını bulmaya gelmiştir 7. çakranın sorusu. Siz şimdi sonradan verilen bir harfle o kişiye sürekli neden, neden, neden diye düşünmesine neden olursanız bu onda çok ciddi zihinsel problemler çıkarabilir. Yani aslında şizofren gibi farklı insanın zihniyle alakalı kendini zorlayacak bazı düşünce tarzlarına geçmelerine sebep olur. Hiç kimse ek isim alırken işte ben hasta olayım diye almaz. Herkes iyileşeyim, daha iyi olayım, daha önce yapamadıklarımı yapayım, hayatımda bolluk bereket gelsin, daha fırsatları güzel görebileyim, daha büyük işler başarabileyim diye isim alır insanlar. Dolayısıyla 6. çakra ve 7. çakrayı harfsel olarak destekleyemiyoruz. Bu çakraların hakkı verilmesi gerekiyor. Diğer bütün çakralarda sonradan ek isim harf olarak alınabiliyor mu? Evet, alınabiliyor. Başka bir diğer konu da herkes ek isim almalı mı? Yani herkes isim almalı mı? Hayır, kesinlikle. Biz zaten hani aslında bu danışmanlıklarda ya da sorduklarında bazılarına gerek yok diyoruz. Hiç öyle bir şeye gerek yok ama insanlar artık yaşadıkları hayat içerisinde o kadar çok olumsuzluklar, o kadar çok negatif şeyler yaşamışlar ki hani bu eğer isim sonradan gelen isim gerçekten insanı etkiliyorsa koyalım diye ısrar ediyorlar. Halbuki danışmanlıklarda biz zaten kişinin ek isim almasa da o çakranın nasıl hakkını vereceğini, neler yaparsa o çakra pozitife geçecek onları zaten anlatıyoruz. Ama işte insanlar duymak istediklerini duyamadıklarında ya da spesifik bir cevap alamadıklarında, istedikleri cevabı alamadıklarında bu tavsiye ettiğimiz konuları çok da ciddiye almıyorlar. Örnek veriyorum, geçenlerde bir danışmanlık vermiştim ve çok da eskiden de görüşmüştük kendisiyle, işte akrabalarıyla da ilgili yardımcı olmuştuk. Şu anda problemin devam ettiğini söyledi mesela. Sonra dedim ki en spesifik olan soruyu sordum. Hani şunu yaptı mı dedim. Hayır dedi. Peki onu yapmadan benden aldığı danışmanlığın ya da hayatıyla ilgili bir değişiklik olmasını nasıl bekliyor? Hani mucizevi bir şey bekliyor. Hepimiz bekliyoruz mucizeleri ama hiç farklı bir davranış sergilemeden hayatta insanlar yeni bir adım atamıyor. Yani hep aynı düşünce tarzı, hep aynı durumlar. Eğer hayatımızda bir şeylerin değişmesini istiyorsak farklı bir şeylerden, bir yerlerden adım atmamız, değiştirmemiz lazım. Kişisel atılım yapmamız lazım. İşte her kişinin kendisine göre verdiğimiz bu tavsiyelerden onları yapması lazım.
Şimdi böyle kısaca 3-5 cümleyle söyleyeyim. Diyelim ki işte birinci çakradan, yani kök çakradan karması olan birisi gelmiş ve biz ona demişiz ki işte kişisel anlamda atılım yapman lazım ve sen kendi varlığını ortaya koyabilmen lazım. Ben, ben, ben diyebilmen lazım. Ama burada tabii ben kelimesi bencilce her durumda sürekli kendini ortaya atacak şekilde olmamalı. Ama kendi varlığını ortaya koyacak şekilde benim bu konudaki fikrim şudur diye beyan edebilmeli. Biz bunu söyledikten sonra kişi hiçbir şekilde bunu değiştirmiyorsa, kendi adına işte herhangi bir ortamda varlığını ortaya koyması gerekiyorken susmaya devam ediyorsa bir şey yapılamaz ki, hayatında bir şey değiştiremeyiz. Hakeza ikinci çakrayla alakalı paylaşmayı bilecek, bakma, besleme, yeme, içme, eril enerji, dişil enerji, birinci çakra eril enerji, ikinci çakra dişil enerjidir. Bir de bazen şöyle bir şeyler oluyor mesela, dişil enerjimi yükseltmem gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor? Açıkçası dişil enerjinin yükselmesi için benim ekstra yapılabilecek bir ritüelim yok. Sadece şunu söylüyorum, herkese her zaman söylediğim şeyi şu an tekrar edeyim. Bazıları eril bilinçaltı, bazıları dişil bilinçaltında doğar. Bunun tamamen aslında kişinin erkek ya da kadın olmasından bağımsız olarak bilinçaltının çalışma şeklidir. Bir insanın bilinçaltını komple değiştiremezsiniz. Dolayısıyla karşısında eğer eril bilinçaltı bir kadınsa, ben mesela eril bilinçaltıyım ve bilinçaltım erkek bilinçaltıyla çalışıyor. Ben tamamen bir kadın bedeninde olabilirim. Davranışlarım, kararlarım, duruşum, tavırlarım eril bilinçaltıda. Dolayısıyla benim karşımda benim kadar eril bilinçaltında birisiyle çatışma yaşayabilirim. Karşımda beni dengeleyecek bir enerjiye ihtiyacım var. Genelde bütün herkes için geçerli. Tam tersi işte dişil bir bilinçaltına sahip birisi karşısında eril bilinçaltıyla dengelenir. Buradaki en önemli konu bizi dengeleyecek olan insanlar ve onların farkındalıklarının ne düzeyde olduğu. İkisi de eril bilinçaltı olabilir, ikisi de dişil bilinçaltı olabilir. Ama asıl mesele farkındalıkla yaşıyor olması o iki varlığında. Bazı durumlarda sessiz kalmayı başarmak gibi, bazı durumlarda karşısındaki insanın duygularını ifade etmesine izin vermek gibi. Hakeza üçüncü çakranın en önemli özelliği duygularını dile getirmek, duygularını ifade edebilmek. Biz danışmanlık verdikten sonra, bunları tavsiye ettikten sonra yine de duygularını dile getirmiyorsa, yapmamayı seçiyorsa hayatında nasıl bir değişiklik olabilir ki? Eğer kişilere karşı duygularını dile getiremiyorsa yazabilir. Yani bunun çözümleri var. İşte resim yapabilir, duygularını bir şekilde dile getirmeye çalışmak için veya yazabilir veya kelimelerle konuşabilir, en yakın arkadaşıyla dertlerini paylaşabilir. Mesela dördüncü çakra için Kişinin kendisini daha iyi hissedebilmesi adına spor yapmasını, doğada, yeşillikte vakit geçirmesini zaten genelde söylüyoruz ama diyelim ki işte bu dünyaya ait hissedemiyor. En zorlandığı konu dördüncü çakranın mesela dünyaya uyumlanmak problemi vardır. Ve biz ona diyorsak işte üzerine bir arazi, bir tapu olursa kendini daha güvende, daha iyi hissedersin. Karşında işte bu çakrası harften açık olan birisi dengeler seni. Bunları söyledikten sonra bu kişi bunun konularla ilgili adım atabiliyorsa zaten değişikliği kendi gözleriyle görür. Beşinci çakra için kalabalıklara karışmak veya bazı kalabalık ortamlara girdiğindeki o negatif enerjiyi hissettiğinde kendini rahatsız hissediyorsa o ortamlarda çok da fazla uzun süre durmamayı seçmesi gerekiyor. Beşinci çakranın karma olması kişide en çok aslında girdiği kalabalık ortamlarda oradaki negatif enerjilerin tamamını hissettiği için enerjilerin büyük bir ihtimalle rahatsızlık hisseder. O yüzden her türlü ortam iyi gelmeyebilir. Bazı ortamlar evet onu kendini güvende hissettirir filan ama bazı ortamlarda acilen oradan çıkmak, kaçmak isteyebilir. Ama kaçamıyorsa ve mecburen o ortamda kalacaksa pencereyi açacak, derin bir nefes alacak, elini yüzünü yıkayacak, bunu bir dengelemeye çalışacak. Ortamdan çıktığı ilk anda açık havada derin derin nefes alacak. Eğer inat ederse o ortamda kalmaya, asıl mevzu o orada çıkıyor zaten. Kişi 5. çakranın bir alt çakrası 4. çakra olduğu için normalde kalp çakrası ile ilgili herhangi bir riski yok. Kalp krizi ile ilgili herhangi bir beklediğimiz bir sağlık problemi olma ihtimali yok. Fakat 5. çakrada istemediği bir ortamda ısrarla duruyorsa işte o kalp krizine yol açabiliyor. Dolayısıyla aslında çakralar birbirleriyle bağlantılıdır. Üstteki ve alttaki çakra eğer bir diğerinin negatifini yaşıyorsa üstteki çakra alttaki çakranın da negatifini yaşatabiliyor. Altıncı çakra için mükemmelliyetçi bir bakış açısı verir insanlara. Her şeyi mükemmel yapmak ister. Asla ne kendisini ne de başkalarını tam mükemmel bulamayabilir. Ama asıl önemli olan işte korku, evham, endişe, vesvese bu tür duygularla yaşamı boyunca uğraşmak zorunda kalması. Ne zaman ki korku, evham ve endişe duygularından özgürleşecek, işte o zaman hayatta istediği adımları atacak. Ve 7. çakra için kişi uzmanlaşacak. Herhangi bir konuda ilgisini çeken, hatta fıtratına uygun, fıtratına uygun ne demek? Aslında eksik çakrasının mesleği. Onu da başka bir videoda paylaşabilirim. O meslekleri zaten meslekler atölyesinde uzun uzun yaptık ama birkaç cümle cümle gidersek belki daha aydınlatıcı olabilir.
Neyi en iyi yapıyorsa o kadar iyi yapacak ki onun hocalığını yapacak. Yani ya da işte konuştuğu zaman insanlar saygıyla önünde eğilecek ve onun anlattığı konuyu dinlemek isteyecek. 7. çakra akademik kariyer, mühendislik, finans ve aslında strateji gerektiren, satranç oynamak gibi sürekli zihnini aktif tutması gereken, yoga yapmak, aslında yogada bir zihinsel bir aktivite yokmuş gibi gözükür ama yoga yapmak, meditasyon yapmak, nefes terapisi yapmak, bunlar hep 7. çakranın dengelenmesini sağlayan konular ama yaptığımız anda dengeleniyor. Şimdi ayda bir yaptığımız yoga bizim 7. çakramıza çok da bir faydası yok. Yaptığımız anda pilates ve yoga veya nefes terapisi için dengelenmemiz doğrudur. Fakat bunun her gün alışkanlık şekilde yapılması, alışkanlıkla yapılması gerekiyor. İşte bulmaca çözmek ya da bunların hiçbiri yok. Günde yarım saat, bir saat bir fiil kitap okumak 7. çakranın ilacıdır. Yani az önce bu ek isimlerle ilgili konuştuğumuzda kişinin sonradan aldığı ek isimle biz ona zorla beynine bilgi yükleyemeyiz gibi bir cümle kurmuştum. Ama kişi hakkını nasıl verir 7. çakranı? Her gün kitap okuyarak. İşte o zaman hiçbir şekilde sıkıntı yaşamaz. Okuduğu bölüm, aldığı eğitimler bu 7. çakrasını destekleyici yönde olacağı için zaten çok daha rahat bir yaşam sürecektir. 8. çakranın harfinin olup olmaması o kişide bolluk bereketine ya da başarısına etkileyebilecek bir konu değil. Ama 8. çakra eğer doğuştan açık ise, harfleri var ise kişide çok da emir alamayabilir. Emir almaktan hoşlanmaz. Tam tersi işte kendisi emir vermek, emir kipleriyle konuşmaktan daha çok haz alabilir. Gelelim 9. çakraya. 9. çakra için mesela tavsiye ettiğimizde bir danışana büyük bir ihtimal şu an ambulans geçiyor, ses geliyordur muhtemelen. Şifa olsun inşallah, sağlığına kavuşsun her kimse. 9. çakra şifa, merhamet ve hümanizm çakrası. Kan bağı olmaksızın bütünün hayrına hizmetlerde bulunmasını tavsiye ederiz 9'a. Peki bizden danışmanlık aldıktan sonra biz böyle bir şey tavsiye etmişsek ve aradan 5 yıl geçmişse neler yaptın bununla ilgili diye sorduğumuzda işte yoldan geçerken dilenciye ya da yardıma ihtiyacı olan birilerine para verdim. Bu bu kadar basite indirecek bir şey değil. Ruhsal tekamül yolculuğunda 9. çakra karşılıksız iyilik yapmak ve ama bunu profesyonel anlamda hani bütünün hayrına hizmet edecek şekilde neler yapmış olabilir bir altı dolu bir şekilde anlatabilmesi lazım. Dediğim gibi yolda giderken dilenciye 3-5 kuruş para vermekle çözülebilecek bir karma değil 9. çakra. Tabii daha bir sürü tavsiyeler oluyor. Bunların devamında anlattım ama en basit düzeyde anlatmaya çalıştım. Dolayısıyla aslında ek isim almak acaba kolayına mı kaçmak gibi bir soru varsa ki bu soruları hep biriktirmiştim. Şu an bunları anlatırken tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Aslında kolayına kaçmak değil ama eğer zaten kişi O ismi alabilecekse, liyakatı var ise o isme zaten alabiliyor. Ama liyakatı yoksa istediği kadar işte biz çalışalım, ona ek isim gönderelim, işte günlerce, haftalarca beyin fırtınası yaptığımız arkadaşlarımız var. Ama hala kaç yıl geçti aradan bir ek isim alamadı. Yani liyakat dediğimiz şey öyle herkesin yapabileceği, herkesin alabileceği bir şey değil isim. Kendim ek ismimi alırken hep anlatırım eğitimlerde 7-8 kez adliyeye gitmek zorunda kaldım. Bir sürü sudan sebep yüzünden. Önümüze sürekli engeller çıkabilir bunu yapmak için. Çünkü ruhsal tekamül yolculuğunda adının önüne bir isim geliyor ve işte Allah gecinden versin hepimiz için mezar taşımızda bir isim daha yazacak ve tekamül açısından bir isim alınması yaşamı boyunca kişinin o ismin de hakkını verebilmesini gerektiren bir konu. Yani basite alınacak bir şey değil. Bazen insanların sonradan aldığı ek isimlerle zorlanması veya hayatı daha zor yaşaması ya da az önce söylediğim gibi işte zihinsel anlamda zorluklar yaşamalarının asıl nedeni ismin ağırlığı üzerinde, ismin ağırlığı onlara ağırlık yapıyor ve onun hakkını veremedikleri için negatifleri yaşıyorlar. Genelde de o ismi kaldırabilecekse eğer kimliğini ekletebiliyor insanlar. Tabii eşimizin soyadından gelen bir eksik çakramızı destekleyecek bir harf kümesi var ise bu bizim için çok daha kıymetli. O zaman ek isim falan hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz. Eğer evlenmişseniz ve eşinizin soyadında sizdeki eksik çakra harfleri var ise onlar zaten sizin liyakatınızmış. Bu kişiyle evlenmek nasip olmuşsa bu demektir ki ruhsal tekamül yolculuğunda o çakraları siz aslında artıya geçireceksiniz. Tabii başarısız olma da var işin içinde ama yaşam o kadar da kısa değil. Ortalama bir yaşam, ortalama bir ömür 70-80 yaşına kadar yaşıyorsa insanlar ister istemez birinde yapamıyorsa diğerinde yapıyor. Sürekli hayatına, önüne temcit pilavı gibi aynı yönde sınavlar, aynı yönde sorunlar çıkıyor insanların karşısına. Ve aslında bence bu konuda en çok insanları zorlayan konu ya da anlamaları gereken konu şunu söyleyeyim. Sürekli aynı tarzda insanları karşı çekiyor olabiliriz içgüdüsel olarak. Sürekli aynı sorunları tekrar tekrar yaşıyor olabiliriz. Aslında bunların asıl nedeni ruhsal tekamül yolculuğunda kişinin o çakrayı açma niyeti var ise temcit bile pilavı gibi sürekli önüne o konuyla ilgili sorunlar, problemler çıkıyor olması. Aslında kötü değil. Bir şekilde Yüce Yaradan, kendi ruhsal rehberleri onun o çakrayı yönetmesi için o yönde önüne engeller, sorunlar gönderiyor. Yani off dememek, işte tekamül için tevekkül etmek, başa gelene razı olmak, benim burada alacağım nasıl bir ders var diye bakmak aslında daha kıymetli. Dolayısıyla başımıza gelen olaylarda ölüm, keder, sağlık, başarısızlık, kariyer, ilişkiler, her türlü problemde aslında olaya Benim buradan alacağım nasıl bir şey olabilir? Benim burada göremediğim nasıl bir ders var diye bakmak aslında. Göremediğimiz bir ders varsa orada da tevekkül etmemiz gerekiyor. Yani işte alenen birine bir kötülük ya da bilmeden anlayamamışızdır, empati kuramamışızdır, birinin canı sıkılmıştır. Ama biz de bir şeyler yaşamışsak orada ya biz onu anlayamadık diye onu direkt algılayabiliriz. Fakat öyle bir durum yok. Yaşadığımız sıkıntıyla bizim birini üzmemizle ya da bir şeyle alakası yok. İşte o zaman tevekkül etmek çok daha önemli ve çok mühim. Başa gelene razı olmak, dünyaya uyumlanmak. Hepimiz Anadolu topraklarında yaşıyoruz. Gerçi yurt dışında yaşayan Türkler de var, evet, ama bu dördüncü çakra aslında hepimizin en çok zorlandığı konu. Bu çakra ister doğuştan açık olsun, ister karmik borç olsun. Dördüncü çakra dünyaya uyumlanmakta zorlanır. Ve aynı zamanda dördüncü çakra sabır sebat çakrasıdır ve başa gelene razı olmaktır ve tevekkül etmeyi öğrenmektir. Mekandır dördüncü çakra, fizik bedendir dördüncü çakra. O kadar çok şeyi var ki dördüncü çakranın hayatımızı etkilediği alan. Dua etmek, kalben dua etmek, bir yaratıcıya inanmak, Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak, İslamiyet, Anadolu toprakları yine dördüncü çakranın en önemli pozitif terimleri arasındadır. Bugünlük bu kadar. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.